Hadi hop. Bak anne. Anne. <laughs> Daha hızlı, daha hızlı salla. <laughs> Bak bak, damağa ayağımı değdireceğim. <laughs> Hey!
Öf, bıktım sabahtan beri seni sallamaktan abi ya.
Tamam oğlum ya, birazdan sen binersin ben seni sallarım. Hem bak ne güzel, ağız temizliğinden haberi olmayan birini bulduk. Yerleştik ağzına, yan gelip yatıyoruz işte. <laughs>
Ben acıktım da hem.
He, ben de acıktım. Ya şöyle acılı bir Adana olsa da ya da İskender döner öf be. Şöyle acılı bir Adana olsa da ya da İskender döner öf be. He? Bak bak, kalp kalbe karşıymış ha. Bir de ayran yanında çoban salatada. Bir de ayran yanında çoban salatada.
Bir de zıttır bittin.
Bir de zıttırı düttü... Ne? Aman neyse.
Of, doydum vallahi.
<laughs> En güzeli de ne biliyor musun? Ne diş macunu var, ne diş fırçası, ne de gargara. Oo!
Şu an ağzınızın içinde kaç tane bakteri vardır sizce?
Bilmem ki.
Iy, ben de bilmem, bilmek de istemem. Size yeni çıkan diş macunumuzdan vermek istiyorum. Bu macun, bu fırça. Ama bunlar sizi kesmez. Alın diş ipi. O da yetmez, gargara. Oldu olacak bir de naneli ağız suyu. Daha da olmazsa buyurun acil durumlarda aramanız için ağız hijyeni özel birimlerimiz.
<clears throat> Oh. Ne oluyor ya? Deprem mi oluyor? Ne oluyor?
Abi ben böyle diş fırçalamak görmedim hayatımda. Hadi kaçalım buradan.
Dur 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 dur. Duydun mu?
Neyi?
Ay. Hop hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Necati kaç oğlum kaç. Çocuk 20 yıldır dişlerini fırçalamıyordu. Şimdi o yılların acısını çıkarıyor galiba. Tut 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 tut.
Madem fırçalıyorsun bari dişimi kullanma ya. Madem dişimi kullanacaksın o zaman gargara yapma.
Utanmasa üstüne bir de cila çekecek. Şuna bak. Oy.
Ay, ay, ay. Hadi kaçmıyor muyuz?
Sence ben o kadar kolay pes eder miyim? Madem bizi cilalayıp nane kokuttu, intikamımızı alacağız. <laughs> <laughs> Gel vatandaş gel. Çoluğunu çocuğunu al da gel. İstanbul'un en meşhur, en komik kahkaha aynaları burada. İster kendine bak gül, ister eşine dostuna gül. <laughs>
<laughs> İşte şimdi çürükler kaldığı yerden devam. Hadi.
Bana bak bana. Bak bak köpeğime bak.
Ne oluyor?
Daha 2 saat olmadı. Bu ne ya?
Abi, abi.
Necati tut elimi tut. Bırakma beni Necati. Yahu insan saat başı dişlerine bakar mı ya? Bu çocuk da vur deyince öldürüyor.
Tam ihale çocuğu olduk abi. Kız istemeye mi gitsek? <laughs>
Hey, ben paramı geri istiyorum. Paranı geri mi istiyorsun? Ne parası ya? Hayatta vermem geri.
Abi, abi.
Ne, efendim ne var? Bir saniye lütfen açıklayabilirim.
Abi, durun yapmayın. Abi, abi.
İlk defa gargara benim de hayatımı kurtardı. Yuppi! Hoppa! İşte geldik.
<laughs> Abi, rahat geldik, yollar boşta. <laughs>
Eyvah, şimdi yandık işte.
Ne oldu ki? Kim bunlar Azı dede?
Bunlar Çürük Ali ve Mikrop Necati.
Çürük Ali ve Mikrop Necati mi?
Evet, bu alemin en pis mikroplarıdır. Girdikleri ağızlarda sağlam diş bırakmazlar.
Ne yapacağız? Allah, hepimiz çürüyeceğiz, hepimiz çürüyeceğiz. İmdat! Çıkarın beni buradan, çıkarın beni buradan, çıkarın beni.
Sakin ol Süt Selim, 12 saati unutma.
12 saat mi? 12 saat ne ki? Ne saçmalıyor bunlar abi ya?
Ya onu boş ver Necati de. Şu ağza bak şu ağza. Bir tane bile çürük yok. Yaşadık. Haydi başlayalım. Son 2, 3, 4. Çürük Ali, çürük Ali derler bana, ben kemirir eritirim acımam dişlere şekerle gelirim, gazozla gelirim acımam en beyaz dişi bile delerim. Bu ise DJ Mikrop Necati, önce sarartır sonra karartır, hem ağrı yapar hem de sırıtır. Dişler bir yandan dökülürken o da bir yandan kırıtır. Oo! Ya da ya da. <laughs> Tamam yeter. Tamam dedik ya. Evet. Acaba kimden başlasak?
Benden başlamayın, benden başlamayın. Ben daha çok gencim. Dolguya gelemem. İçim gıcıklanıyor. Vız vız diye, vız vız diye. Gelmeyin, gelmeyin.
Böyle mi yani? Vızı vızı, vızı vızı.
Ay yapmayın durun.
Vızı vızı.
Ay.
Tamam, bu kadar dalga yeter. Artık işimize bakalım.
Ben hazırım Çürük Ali.
Sen hazırsın da bunlar nedir Necati? Dağa tırmanmayacağız, diş çürüteceğiz, diş.
Neyin ne zaman gerekeceği belli olmaz abi. Yanımızda bulunsun.
Ay çok iyi akıl etmişsin Necati. Ama keşke yanımızda bir de tava olsaydı da kafana vursaydım.
Ne? Al abi.
He? Ay! Sen deli misin Necati?
Ama bak lazım oldu abi işte.
Korkmayın çocuklar, yatma saati geliyor.
Ne dedin dedeciğim, ne dedin? <laughs> Yatma saati mi geliyor? Yahu saat daha 9. Tavuğun ağzında mıyız biz yahu? <laughs> Ama tabii senin uyku saatin gelmiştir değil mi dedeciğim? Uyu da rahat rahat yiyelim seni. Uyusun da çürüsün ninni. Tıpış tıpış dişçiye ninni. <laughs>
Hayır hayır, uyumayacağım. Uyumayacağım, uyutmayın beni. Isırılırken uyanık olmak istiyorum. Ay uyumayacağım.
Bak sen, demek ısırılmak istiyorsun hı?
Yok hayır, yani ısırılmak istemiyorum. Öyle demek istemiyorum. Anne!
Dur bakayım du du du. Hoppa. Evet Süt Selim, sen hiç gerilim filmi seyrettin mi hı?
Evet.
Ha, o filmlerde hep korkakların başı herkesten önce belaya girer biliyorsun değil mi?
Bela mı?
<laughs> Bela ya, kötü adam böyle gelir, karşısına dikilir, gözlerine bakar.
Ama belki de seni ısırmayız.
Hı?
Bir saniye lütfen. Necati sen ne diyorsun?
Ben film deyince havaya girdim abi. Ben iyi mikrobu oynuyorum.
İyi mikrop diye bir şey yok ki Necati. Biz kötüyüz kötü. Hem o kafandaki ne ya?
Sen güneş gözlüğü takınca ben de havalı bir şey kullanayım dedim abi. Ama sadece bunu bulabildim.
Aa, iyi iyi iyi. O zaman akıl ve fikir bulursak huniyle kafana dökeriz Necati. Kolay olur. Sağa sola sıçratmayız ha? <laughs> Neyse. Evet. Nerede kalmıştık Süt Selim ha?
Hı? Beni ısıracaktınız. Ay, ay niye söyledim? Isırmayın beni ne olur ne olur. Gencecik yaşta dolgulanacağım yoksa ne olur. Ay.
<laughs> Korkma Süt Selim korkma. Dolgulanmayacaksın.
He? Sahi mi?
Tabii dolgu bebek mikropların işi. Ben bir dişe el attım mı sonucu kanal tedavisinden başlar ya.
Ay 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 ay.
<laughs> Ve de çekilmeye kadar yolu var. <laughs> Korkudan bayıldı. <laughs> O zaman başla Necati.
Başlıyorum abi.
Ne oldu böyle ya? Dur bakayım. Ne oluyor ya? Elektrik mi vermişler bu dişlere? Yeni bir alarm sistemi mi yoksa? Nedir bu ya?
Bilmiyorum ki abi, ben de anlamadım.
Dur dur. Bir de dedeyi deneyelim o zaman. He? Hadi. 1, 2, 3.
Ay, bu işte bir gariplik var ya. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim Necati.
Huniyle mi ısırsak abi?
<laughs> 12 saat demiştim ya size. Burada 12 saat etkili macunlar kullanılıyor. Hiçbirimize dokunamazsınız. Ve yeni diş fırçalama zamanı da geldi bile. Yatma saati. Oley! <laughs>
Ya burası ne biçim bir yermiş böyle Necati. Hem 12 saat etkili macun kullanıyorlar hem de 12 saat dolmadan yine fırçalıyorlar. Ay ben biraz korkmaya başladım ha. Gidelim buradan Necati.
Çürük Ali abi.
Efendim canım. Ne yaptılar sana Necati?
Abi ben aniyim da sana macun değdi, eriyorsun.
Bana macun mu değdi? Dur bakayım. <laughs> Anam ne olmuş bana böyle?
Abi, abi hemen kaçmazsak yok olacağız. Yine geliyor abi.
Yine mi geliyor? O zaman şimdilik bize müsaade. Ama geri geleceğim ha. Çürük Ali Yılmaz uçacak. Çocuk.
Kaç abi kaç. Ne oldu? Geldik mi?
Necati hey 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 der. Necati Ali'den ne ister? Necati hey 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 der. Necati Ali'den et ister. Hadi gel hadi gel mikrop Necati. Hadi gel sana ben et vereyim. Hadi gel sana ben et vereyim. Çürük Ali hop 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 der. Ali Necati'den ne ister? Çürük Ali hop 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 der. Ali Necati'den süt ister. Hadi gel hadi gel Çürük Ali. Hadi gel sana ben süt vereyim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Çürük Ali ve de Necati durmadan acıkıyorlar. Çürük Ali ve de Necati durmadan acıkıyorlar. Hadi gelin o zaman yemek yiyelim. Güzel güzel beslenelim. Güzel güzel beslenelim. Necati hey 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 der. Necati Ali'den ne ister? Necati hey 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 der. Necati Ali'den muz ister. Hadi gel hadi gel mikrop Necati. Hadi gel sana ben muz vereyim. Hadi gel sana ben muz vereyim. Çürük Ali hop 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 der. Ali Necati'den ne ister? Çürük Ali hop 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 der. Ali Necati'den kek ister. Hadi gel hadi gel Çürük Ali. Hadi gel sana ben kek vereyim. Hadi gel sana ben kek vereyim. Çürük Ali ve de Necati durmadan acıkıyorlar. Çürük Ali ve de Necati durmadan Acıkıyorlar. Hadi gelin o zaman yemek yiyelim. Güzel güzel beslenelim. Güzel güzel beslenelim. Neşeli ol ki genç kalasın. Bu dünyadan da zevk alasın. Ümitler hep süslenir neşeyle. Neşeli ol ki genç kalasın. Neşeli ol ki hep artsın gücün. Yorgunluk nedir bilme bütün gün. Gayretler hep güçlenir neşeyle. Neşeli ol ki genç kalasın. Çürük Ali ve Mikrop Necati her zaman enerjik ve neşeli. Onlar hiç yorulmaz, usanmazlar. Çünkü ikisi de hep neşeli. Çürük Ali ve Mikrop Necati hep koşarlar, asla yorulmazlar. Sen de hep neşeli olasın ki her zaman koşup oynayasın. Neşeli ol ki genç kalasın. Bu dünyadan da zevk alasın. Ümitler hep süslenir neşeyle. Neşeli ol ki genç kalasın. Neşeli ol ki hep artsın gücün. Yorgunluk nedir bilme bütün gün. Gayretler hep güçlenir neşeyle. Neşeli ol ki genç kalasın. Çürük Ali ve Mikrop Necati her zaman enerjik ve neşeli. Onlar hiç yorulmaz, usanmazlar. Çünkü ikisi de hep neşeli. Çürük Ali ve Mikrop Necati hep koşarlar, asla yorulmazlar. Sen de hep neşeli olasın ki her zaman koşup oynayasın.